Bizim ağır topumuz burada tabii.
Bursa tanıyor zaten kendisi. İçinizden biri zaten.
Evet, içinizden biri bir kardeşiniz. Evet, Yaşar'cığım buyur.
Sayın Genel Sekreterim, BİLDEF'in kıymetli Genel Başkanı, İl Başkanım, dernek başkanlarım, öncelikle böyle bir zamanda bizleri kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Saygılarımızı sunuyoruz. Genel Sekreterimiz memleketle alakalı, seçimle alakalı zaten gündemi anlattı. Bizler de özellikle 30 yıla aşkın sivil toplum kuruluşlarının içinde olan bir kardeşiniz olarak, gerek sendikacılık faaliyetlerimiz, gerek başka sivil toplum kuruluşlarına görevlerimiz, hele hele Bursa'nın dağ yöresini temsilen Dağ Der diye bir kuruluşun da iki dönemdir genel başkanlığını yapmış bir kardeşiniz olarak, hem kamuyu hem de sivil inisiyatifin ne olduğunu bilen, özellikle dernekçiliğin hangi aşamalarda yapıldığını, ne kadar fedakarca yapıldığını, meşakkatli bir iş olduğunu, ama zaman zaman dernekler bu tür pozisyonlarda hep dinlenir ama Türkiye'nin bazı güçleri vardır, basın gibi, işte resmi kurumlar gibi, siyaset kurumu gibi, ama toplumun içinde olan, toplumla her an iç içe olan, bu kadar özverili sivil toplum kuruluşlarının kısmen de olsa sözlerinin işte Ramazan Başkanım'la Kent Konseyi'ndeki ve diğer başkanlarımızla Bursa Kent Konseyi'ndeki yapmış olduğumuz toplantılarda <coughs> bazen kifayetsiz kaldığını, bazen anlamsız olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla içinizden bir kardeşiniz olarak, sivil toplumun ne olduğunu bilen bir birey olarak bu dönem başta Genel Başkanımız, Genel Sekreterimiz, il teşkilatlarımız bize böyle bir sorumlu ve bu kadar yükün ağır olabileceği, söz konusu memleketse gerisi teferruattır anlayışının da hakim olduğu memleket meseleleriyle alakalı omzumuza bir sorumluluk yüklendi. Biz de liyakatın, sorumluluk duygusunun ne olduğunu bilerek bir içinizden kardeşiniz olarak, özellikle Dağ yöresinin bir evladıyım, Bursalıyım. Dolayısıyla Bursa'da yaşayan farklı kültürlerin de içinde olduğu, elbette önce Bursa'mız, daha sonra Türkiye'mizle alakalı özlemlerimizi, hasretlerimizi, sorunların çözümü noktasında takipçisi olabileceğimiz bir iradeyle yola çıktık. Çok söze gerek yok. Sayın Genel Sekreterim her şeyi anlattı ama özellikle son cümlelerimi şu şekilde ifade etmek isterim.
Estağfurullah.
Bu seçimin varoluşla yok oluş arasında olan bir seçim olduğunu, hakla batılın bir seçim olduğunu bir kez daha ifade etmek istiyorum. İnanıyorum ki bu memleketi herkes seviyor. Biz de ondan bir kat daha fazla sevdiğimizi ifade ederek Milliyetçi Hareket Partisi'ne bu dönemde sahip çıkacağınızı düşünüyorum. Olmayan devletin milleti olmaz. Ben hepinize saygılar sunuyorum.